Akıllı kayıt ve karşılama kiosku. Kiosk cihazını neden tercih etmeliyiz ve nerelerde kullanabiliriz? Öncelikle neden tercih etmeliyiz? Çünkü ziyaretçi girişlerini saniyelere indirir. Manuel kayıt ve karışıklıkları ortadan kaldırır. Kart basımı ve teslimini otomatikleştirir. Daha az personel, daha yüksek verimlilik. Kullanım alanları nelerdir? Kurumsal ofisler, etkinlik ve organizasyon alanları, fuarlar, özel davetler ve lansmanlar, kontrollü giriş gerektiren tüm alanlar, ziyaretçi karşılama sürecini hızlandıran, düzenli ve güvenli hale getiren akıllı kayıt kioskumuz, giriş alanlarında modern bir deneyim sunar. Gelen misafirler kiosk üzerinden hızlıca kayıt olur ve kendilerine özel kartlarını anında teslim alır. Dokunmatik ekranı sayesinde kullanıcı dostu bir arayüz sunan kiosk, yoğun giriş trafiğinde bile bekleme süresini minimuma indirir. Dahili kart yazıcı ve okuyucu sistemi ile manuel işlemleri ortadan kaldırır, insan hatasını azaltır. Kurumsal alanlar, etkinlikler, ofis girişleri ve organizasyonlar için pratik, şık ve güvenilir bir çözümdür.